Emine Ayşe Şakar, 1969 Bağcılar doğumluyum. Benden büyük iki tane abim vardı. Kızlar okumaz havasındaydılar. Yani içimde olan bir hevesti. Çok istiyordum okumayı. Bir arkadaşım dedi ki, ya dedi sen niye okumuyorsun dedi. O da açık öğretimde okuyordu. Ben yapamam dedim, çok zor dedim. Yani ben çok istiyordum, beni okutmadılar ama bu saatten sonra artık okuyamam dedim hani. Halk eğitime gittik. Orada kaydımı yaptırdım. Sınavlara git gel ama o heyecanı akşamdan kalemimi, kalem tıraşımı, silgimi hazırlıyordum ki sabah hani geç kalmayayım, bir eksiğim olmasın diye. Çocuklarım beni götürüyordu sınava. Oğullarım götürüyordu. Hangisi müsait oluyorsa o götürüyordu, bekliyordu beni kapıda. Şu anda lise mezunuyum. Üniversiteye devam edeceğim. Okumanın yaşı yoktur. Allah'ın izniyle gittiği yere kadar gidecek. Ben o zaman işte okula kaydımı yaptırdığımda dedim ki nerede kalmıştım dedim ve oradan devam ettim.